Sayın Bakanımız talimat vermişti.
İskenderun Belediyesi ilçede yaşayan vatandaşların keyifli vakit geçirebilecekleri ve sportif faaliyetlerde bulunabilecekleri hizmetlerine aralıksız devam ediyor. Aşkarbeyli Mahallesi park alanı ile bölgede yaşayan vatandaşlar çocuk oyun alanı, spor aletleri, kamelyalar, kent mobilyaları ve dinlenme alanlarına kavuşmuş oldu. Başkan Dönmez yaptığı açıklamada şu sözlere yer verdi.
Sayın Bakanımız talimat vermişti. Hemen Emine teyzemizin parkını yapın diye.
Evet. Evet.
Biz de yedi gün içerisinde yapacağız diye söz vermiştik Sayın Bakanımıza ve size.
Evet.
yedi günde parkımızı bitirdik.
Allah razı olsun kendinden bin kere. Ee, e, hepinize.
Rabbim başımızdan eksik etmesin inşallah. Sayın Bakanım, verdiğiniz talimatı yerine getirdik. Emine teyzemizle beraber parkımızı yaptık.
Ee,
Ee, Rabbim nasip ederse bugünden itibaren kullanmaya başlayacaklar. Emine teyzemin size selamı var.
İnşallah.
İskenderun'un hemşerilerimizin size selamı var. Müsaadenizle hem sizin adına hem kendi adımıza Emine teyzemizin elini öpmek isterim. Emine teyzem.
İnşallah.
Bu da Sayın Bakanımız için. Artık park sen de kullanabilirsin. Sıkıntı yok teyzem. <laughs>